Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf Ceyhan. Bu da kanalım. <laughs>
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth.
Sevgilerin kanatlısı Venezia. Ben seni el sürmeden gözümle de severdim. Sen üzülme, mahzun olma, sakın ağlama Venezia. Herkese merhaba. Şu an Venedik'e geldik. Venedik'te bir tane katlı otopark var. Zaten hemen girişte sağda. Oraya aracınızı çekmeniz lazım. Çünkü Venedik'in içine araçla giriş maalesef yasak. Buraya aracınızı koyuyorsunuz. Günlüğü 35 euro. Belli bir saate kadar da 15 euroydu. Yanlış hatırlamıyorsam. Buraya aracınızı koyduktan sonra şehri zaten buradan görüyorsunuz. 10. kattayız şu an. Otoparkın 10. katındayız. 10. katına gönderiyor direkt sizi aşağıdaki otopark çalışanı. Bakın şöyle kısa bir gösterim yapayım size. Şehrin görüntüsünü şöyle bir panoramik görün. Biz şöyle bu tarafa gideceğiz bakın. Öyle otobüslerin kalktığı yerler. Karşı tarafta da tramvay, tren var. Hadi bakalım. Venedik'e adım adım gidiyoruz. Şimdi böyle çok az bir yürüdük, böyle 100 metre falan. Bir tane bilet aldık bakın. 9,5 euroya. Yani şu andan bile çok etkileyici bir yer. Venedik çok harika bir yer ya. Bakalım daha ne güzellikler göreceğiz. Evet, güzelliklerin kilidi açıldı şu an. Gidiyoruz. Vapur ilerliyor. Yaklaşık 40 dakikalık bir tekne yolculuğu sonrasında Venedik'in diğer ucuna geldik. Burada Venedik'in tarihi yerleri var. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Bakın hatta şu karşıda gözüküyor. Ondan sonra da kanalların içine doğru geçeceğiz. Biz açıkçası kanallara doğru gideceğini zannetmiştik ama tam tersi yönde ilerledi. Farklı bir yöne geldi. Dolayısıyla şu an karşıda gördüğünüz kısım deniz. Sağ tarafta kanallar. O binaların arka tarafında. Bakın bu iki taraf geçmişte hapishane olarak kullanılmış. Şu karşıdaki köprüdeki pencerelerden mahkumlar geçerken sadece dünyayı gördükleri yer, Venedik'i gördükleri yer oraymış. Yani gördükleri tek manzara bakın öyle bu tarafı görmüşler. Çünkü köprü
Drowns the truth with things that are not real, and I really want Us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind. And now the time has passed, I see why we are lonely. Ooh, should've let me speed it up. You could've had more of me. Oh, and now the time has passed, I see why we were lonely. Oh, should've let me speed it up. You could've had more of me. And now the time has passed, I see why we were lonely. Should've let me speed it up. You could've had more of me.
Şu an meydandayız. Harika bir güzelliği var buranın. Harika bir atmosferi var ya. Şuraya bakar mısınız? Bakın şu kilisede sütunlarda kullanılan her bir taş farklı farklı. Bir sürü sütun var. Bakın yukarıdaki heykelleri görüyorsunuz. Kabartmaları görüyorsunuz ve yine duvarlardaki mermerlerin hepsini böyle bukmeş tarzında yapmışlar. Yani böyle ayna gibi birbirini tamamlayan tarzda yapmışlar. Şu ilerlerde de, şu ileride çarşının olduğu kısım. Yani oraya doğru yürüyeceğiz. Ardından da kanallara doğru giriyor olacağız. Hadi bakalım devam edelim. Bu arada buraya geldiyseniz şu kulenin tepesine mutlaka çıkın. Oradan manzara harika. Daha önceki gelişlerimde ben oraya çıkmıştım. Kesinlikle büyüleyici bir manzarası var bu kulenin. Tavsiyemdir, mutlaka çıkın.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf Ceyhan. Bu da kanalım. <laughs> Şu an Venedik'in en meşhur köprülerinden birine çıkıyoruz. Burası hakikaten Venedik'in kilit noktalarından bir yer. Öyle söyleyeyim size. Şimdi çıkınca anlayacaksınız. Zaten burası çok kalabalık olur genelde. Fotoğraf çekmek isteyenler vesaire çok fazla olur burada. Şöyle bir boşluk bulursak hemen sizlere göstereceğim. Hazır mısınız? İşte. Sizi biraz görüntüyle baş başa bırakıyorum.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with
Şimdi de karşı tarafa gidiyoruz. Normalde karşı taraf çok daha güzel. Şimdi geçtiğimizde siz de anlayacaksınız. Daha doğrusu siz karar verin. Yorumlara yazın. Hangi taraf daha güzel sizce? Evet, hazır mıyız?
things that are not real, and I really want us to be real with love, love that lasts. In the past I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares Behind. And now the time.
Köprü ileride kaldı bakın. Köprüden indik. Böyle nehrin yan tarafından yürüyoruz. Burada çok güzel restoranlar var. Ayrıca fiyatları da yani buranın para birimi olan Euro'ya göre uygun. TL'ye çevirirseniz moraliniz bozulabilir tabi ama Euro olarak düşünürseniz uygun. Mesela pizzalar 8-10 Euro, 12 Euro. Şöyle göstereyim. Durdurup bakabilirsiniz fiyatlara. Venedik'e sıfır bakın. Venedik'te nehri sıfır bir restoranda sizlerle menüyü paylaştım. Fiyatları da gördünüz. Sizce fiyatlar nasıl? Fiyatlar konusunda ne düşünüyorsunuz? Burada da bir tane var. Artık hangisini daha net görebilirsiniz. Benim gördüğüm 14, 15, maksimum 20. Şöyle 60 euro da var da onlar iki kişilikmiş. 30 euro da var. Bunlarla ilgili olarak da yediğiniz et yemeklerinde sormanız gereken beef mi diye sormanız gerekiyor. Yani beef olduğu zaman dana eti oluyor. Eğer pork diyorsa pork domuz eti oluyor. Bilginiz olsun. Bacon, sausage vesaire bunlar hep domuz etinden yapılıyor buralarda ve onunla da bilginiz olsun. Yani bacon vesaire tarzı görürsünüz, dersiniz bu pork değil, domuz değil diye düşünebilirsiniz ama onun içinde domuz var yani. Pork var yani. Bilginiz olsun, yemek konularında da ona dikkat etmeniz gerekiyor. Vejeteryan diye sorabilirsiniz. Is it vegetarian diye sorabilirsiniz. Yani genelde vejeteryan yemeklerde et olmuyor biliyorsunuz. Et olmadığı için de kökten çözüm gibi oluyor yani. Öyle düşünebilirsiniz. Yine akşamları da çok güzel oluyor Venedik. Dün biz akşamleyin de geldik, gezdik buraları. Hatta şu köşede ileride yine nehre sıfır bir yerde bir yerel düğüne denk geldik. Çok keyifli ve eğlenceliydi açıkçası. Çok hoşumuza gitti. Biraz durduk, dinledik, bekledik, izledik. Herkes böyle grand tuvalet giyinmiş. Bu arada şimdi arkadaşlar da gondol turlarının fiyatlarına bakıyor. Hadi beraber bakalım biz de.
Gondolla şeyin gidişi değil mi?
90 euro kişi başı mı?
Bir gondol
90 euro bir gondol için mi? 110 olan hangisi ki? Farklı bir tur mu o da?
Corsa Nottura.
Kanalların içine evler yapmışlar, kiliseler yapmışlar. Böyle kanallar var. Bütün şehrin içinde bu şekilde kanallar ve gondollarla ulaşım sağlanıyor. Tabi yine evler arasında geçişlerde normal bildiğiniz kaldırımlar, yollar var. Karşıda bir ses sanatçısı var. Şu an onu dinliyorsunuz.
Bu dökme bir şey abi lan. Ağaç maaş değil bu. Dökme bir şey.
Kanalın bitişi. Bakın kanal buraya kadar gelmiş. Burada bitmiş. Şurada bir köprü var. Muhtemelen sağa doğru devam ediyor buradan. Ben göstereyim size. Bakın. Bakın buradan böyle devam ediyor kanal. Binaların renkleri, gölgeler ve suyun rengi hepsi birleşince harika bir renk cümbüşü oluyor gerçekten. Zaten renkler büyülüyor sizi buraya geldiğinizde. Dediğim gibi yani böyle bir görsel şölen sunuyor size. Geldiğinizde mutlaka güneş gözlüğünüz varsa çıkarın, bir etrafı gözlemleyin. Özellikle kanalların olduğu bölgede. Bir de ilk gittiğimiz yerde meydanda tepeye, kuleye çıkarsanız mutlaka gözlüklerinizi çıkarıp doğal güzelliklerin, doğal renklerini doya doya seyredin. Evet, şimdi kanalları bitirdik. Kanalın en sonunda bu otel var bakın. Hotel Papadopoli. Tanımam bilmem. Hiç girdim, hiç girmedim kalmadım da. Ama lokasyon olarak çok güzel bir yerde. Tam böyle hem başlangıç hem bitiş yerinde. Nehir iki yakalı olduğu için karşı yakasından başladık. Buraya doğru geldik. Burası karşı yakası ve yolun bittiği yer. Burada bir park var. Parktan sonra da şu ileride 200-300 metre ileride, bakın hatta şu ileride gözüküyor. Şurada arabayı park ettiğimiz katlı otopark var. Yani bu otele gelirseniz arabanızı oraya park edip hemen bu parkın içinden yürüyüp Otele ulaşıp eşyalarınızı bırakıp tatilinize başlayabilirsiniz. Tavsiyedir ancak bilmiyorum yani tamamen lokasyon olarak beğendiğim bir yer. Nasıl bir yerdir, temiz midir, titiz midir, sakin midir, problemli midir, problemsiz midir bilmiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir o yüzden. İşte burası da artık son kanal olsa gerek. Karşıyaka dediğim bakın ana kanal şu ileride. Orası ikiye bölüyor şehri. Burada da oteller var gerçi bakın. Şu ileride oteller. Oralar da güzel kalmak için bence. Özellikle araba kiralayıp geldiyseniz. Şurada da var bakın bir tane. Santa Chiara Hotel. Araba kiralamadan geldiyseniz de bakın otobüsler hemen karşımızda. Tramvay da karşımızda. Yani şu an bulunduğum yerler en merkezi yerler diye söyleyebilirim. Bizim Venedik'teki turumuz burada sonlanıyor. Maalesef uçağımız olduğu için kısa bir tur yaptık. Daha uzun süreli böyle keyfini tadını çıkara çıkara burayı gezmek isterdim. Ancak maalesef imkanlar el vermiyor. Umarım desteğinizle beğenirseniz, abone olursanız, özellikle kanalıma abone olursanız, aşağı yorum yazarsanız, bu videoyu da beğendiyseniz, bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız, senden olur Yusuf, devam et, gez, gör, deneyimle, bizlerle de paylaş derseniz, sizlerin teveccühünüzle bir yerlere geliriz belki. Belki daha uzun süreler, daha rahat bir şekilde bu yerleri gezebiliriz. Tabii ki de sizlere de bu yerleri mutlaka hayatınız boyunca bir kere gelip gezmek nasip olsun. İçten bir şekilde bunu söylüyorum. Samimi bir şekilde emin olabilirsiniz. Sizden de ricam bir abonelik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.